Merhabalar. Spor Yayın T V'de yepyeni bir programla sizlerleyiz. Futbolda ve basketbolda majör ligler bitti. Heyecan Konfederasyon Kupası ve ülkemizde düzenlenen U yirmi Dünya Şampiyonası ile devam ediyor. Bugünkü programımızda hem bu şampiyonaları konuşacağız, hem, e, İskandinavya liglerine değineceğiz, hem de Wimbledon tenis turnuvasını sevgili Önder Karakaya ile beraber ben Ömer Saraç sizlere aktaracağız. İstersen Önder, U yirmi Dünya Şampiyonası'ndan başlayalım. Hem de ülkemizde düzenleniyor. Maçları da yerinde izliyoruz. Ne diyeceksin? Turnuvanın bir genel görünümüyle ilgili bir şeyler söylemek istersen.
Ee, tabii İspanya beklediğimiz gibi öne çıkıyor turnuvada. Ee, bizim İstanbul'da izleyebildiğimiz grup İspanya, Fransa, e, A B D ve Kanada'dan oluşuyordu.
Bana.
Son maçlar da dün oynandı. Ee, tabii bir yandan milli takımımızı takip ediyoruz. Ee, U yirmi için de son grup maçları bugün oynanacak. Onlarla ilgili de tahminlerimizi yapacağız.
U yirmi ile ilgili iddaa tahminlerimize geçmeden önce seyircilerden biraz bahsetmek gere-, gerekirse çok kısa, yani bahsetmek gerekiyor sanırım.
Evet, tabii ki.
yedi bin beş yüz seyirci vardı dün İspanya-Fransa maçında ki bu ulaşılan en büyük, en yüksek rakamdı.
Ki turnuvanın en iyi iki takımı arasında oynanan müsabakaydı. Ee, tabii lafa geldiği zaman altyapılar önemli demeyi bütün halk olarak çok iyi biliyoruz ama e, gencecik çocukları izlemeye maalesef gitmiyoruz.
Galiba futbol sever değil, heyecan severiz diyebiliriz, değil mi?
Evet, bence de. Ee, onun altını çizdiğin iyi oldu Ömer. Ee, dilersen yarınki U yirmi maçlarına ilgili tahminlerimizi paylaşalım sevgili izleyenlerle.
İstersen, e, sevgili izleyenlerle beraber, e, Hırvatistan Yeni Zelanda maçıyla başlayalım tahminlerimize.
Tamam. Ee,
Hırvatistan'a bir sıfır beşlik oran açılmış durumda. Hırvatistan bu maçın doğal olarak favorisi. Yeni Zelanda'nın gruptaki ilk iki maçına baktığımız zaman etkisiz bir futbol, hücuma çıkamayan bir takım ve gol yol-, gol yollarında da çok zorlanan bir, e, Yeni Zelanda takımı izledik.
kesinlikle. Ee, zaten tahminimiz de bu yönde olacak. Hırvatistan-Uruguay maçında seyrettim ki Uruguay e, bir adım öndeydi. Favoriydi. Fakat Hırvatlar gerçekten çok iyi futbol oynuyorlar. Çok iyi savunma yapıyorlar. Ee, kombine hücuma çıkıyorlar. Burada önereceğimiz tabii handikaplı bir olabilir. Ee, ve karşılıklı gol yok olabilir. Çünkü Hırvatistan'ın gol yiyeceğini e, düşünmüyorum Yeni Zelanda'dan.
Zaten bu oranlara baktığımız zaman Hırvatistan'ın çok favori olduğunu doğal olarak görüyoruz ki Hırvatistan'ın galibiyetine çok da yüksek bir oran açılmamış.
Kesinlikle.
Normal oynayacaklar için sadece kupon tamamlamak amaçlı Hırvatistan galibiyetini deneyebilirler.
Oran yükseltmek isteyenler de handikap bir seçimine yönelebilirler diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Aynen. Ben de katılıyorum sana.
İstersen Özbekistan Uruguay maçıyla devam edelim.
Evet.
Grubun bir diğer maçı.
Ee, tabii bu maç nispeten daha zor bir maç. Ee, Uruguay'a bir yetmiş oran açılmış ama sanki maç bana ortada gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum. Özbekler bu turnuvada son iki turnuvadaki kötü görünümlerini sildiler diye düşünüyorum. Son iki turnuvada altı maçtan sıfır puan çekerek geldiler Türkiye'ye.
Evet.
Ama hem Yeni Zelanda karşısındaki e, galibiyetleri ve futbolları hem de Hırvatistan karşısındaki futbolları bana çok umut verdi. Özbek takımını buraya gelirken doğrusu yani grupta maksimum alabileceği puanı ben dört olarak nitelendirmiştim ama onu geçecek bir görüntüde şu anda Özbek takımı.
Kesinlikle.
Ben bu maçta Özbekistan'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Katılabilirim. Ben de sıfır üç on orandan sürpriz kuponlarda sıfır değerlendirilebilir diyorum. Ee, ama bir sıfır çifte şans da evet makul görünüyor.
U yirmi ile yine devam ediyoruz. Geçiyoruz e, bir başka grup mücadelesine, Mısır-İngiltere.
Bu maç ilgi çekici bir maç. Ee, senle konuştuğumuzda İngiltere'nin gruptaki ilk maçında Irak'a karşı galip gelemeyeceğini bahsetmiştik. Nitekim evet e, son dakika golüyle oldu ama iki iki sonuçlandı karşılaşma.
Biraz zor oldu ama
Burada da ben Mısır'ın kesinlikle yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bu maç güvendiğim maçlardan bir tanesi. Yani e, bir sıfır çifte şans bir altmış orandan kuponlarda mutlaka yer bulmalı kendine diye düşünüyorum.
sana katılıyorum. Ayrıca şunları eklemek istiyorum. İngiltere ilk iki maçta inanılmaz yavaş bir oyun oynadı. Yani e, İngiltere'nin zaten bu turnuvadan e, on ya da on beş gün önce bir U yirmi bir şampiyonası oynamışlardı.
Çok temposuzlardı, evet.
Orada da gruptan çıkamadılar. Yani İngiltere'nin zaten son on yılda alt yaş kategorilerinde çok fazla sıkıntı çektiğini görüyoruz.
Kesinlikle sıkıntı var.
Gerçi e, A takımda da çok büyük sıkıntılar var. Son yıllarda turnuvalara katılmakla beraber hiçbir başarı sağlayamamış durumdalar. Ben de Mısır'ın hem de Goma faktörüyle, çünkü Mısır'ın e, teknik direktörü ilk iki maçta Goma'ya çok fazla şans vermedi ki Goma bu turnuvanın yıldız adaylarından birisiydi.
Sonradan oyuna soktu ilk maçta, Şili maçında.
Bu grubun da ayrıca yıldız adayıydı benim gözümde.
Evet, Goma ile ilgili e, Borussia Dortmund'un yakından ilgilendiğini e, futbol severlerle paylaşalım. E, evet, sever ve e, Borussia Dortmund'da da kesinlikle iş yapar.
Jürgen Klopp sever öyle adamları. Doğru.
Goma. E, bir sıfır çifte şans öneriyoruz o zaman burada.
Evet, sevgili izleyicilerimiz için bu maçtaki tahminimiz e, Mısır-İngiltere maçında Mısır yenilmez.
Hı hı. Son maçımızda e, Irak-Şili arasında. Bu da gerçekten ilginç bir maç. bir yetmiş oran açılmış Şili'ye e, yani ben Şili'yi önermek istiyorum ama senin sanırım tereddütlerin var Irak üzerine.
Irak takımı bu turnuvada benim e, kafamı çok karıştırdı açıkçası. Yani ilk maçta İngiltere'ye yenilmeyeceklerini zaten tahmin etmiştim.
Maçın gidişatı aslında çok öyle olmadı. Az önce senin de konuştuğun gibi iki sıfırdı maç.
Evet.
iki bir oldu. Son dakikada iki iki ile gelen bir beraberlik var. Ama Irak takımı devam eden maçta da çok iyi performans sergiledi. Yani Irak Mısır maçında da kimsenin favorisi değildi. Ama Irak Mısır'ı mağlup etmesini bildi. Grupta liderliği ele geçirdi. Şimdi Şili ile oynuyorlar. Tabii Şili'ye baktığımız zaman Güney Amerika grubundan gelen bir takım, Kolombiya'nın arkasından ikinci olarak gelen bir takım ki bu turnuvaya Arjantin'le Brezilya'nın katılmadığını biliyoruz.
Hı hı. Kolombiya'yı. Evet.
Bu takımların önünde katılan bir takım Şili turnuvaya. Castillo en büyük gol umutları. İlk iki maçta da iki gol imzasını attı. Yani bu maçta galiba bir <laughs> sonuca varmak çok zor olacak ama ben e, Irak'ın biraz daha kapalı savunma anlayışıyla Şili'nin de e, İngiltere karşısındaki ikinci yarı özellikle biraz daha pasif futboluyla, tabii maçın bir de Antalya'da olması, sıcaklık ve nem faktörleriyle beraber e, bu maç bu maçtan çok fazla gol çıkacağını düşünmüyorum açıkçası.
Mantıklı, katılıyorum sana. bir elli beşten iki buçuk altı e, bana da makul geliyor. Ama e, ben yine de izlediğim Şili takımına güveniyorum. Ortak tahminimiz bir elli beşten alt ama Şili'ye de bence oynanabilir. Tamam.
İzleyicilerimize de bu maç için e, alt ya da Şili tahminlerini ver, önermiş olalım.
Kesinlikle. E, U yirmi
U yirmi Dünya Şampiyonası'ndan e, devam edeceğiz.
gruplar burada tamamlanıyor.
Evet.
Çeyrek finallerde evet.
Salı günü çeyrek finaller başlayacak. Grup maçlarımız evet bu kadarmış. E,
İstersen favorini de alalım. Turnuvayı yakından takip eden e, birisi olarak.
şimdi turnuvayı tabii hep beraber takip ediyoruz. E, az önce de konuştuğumuz gibi bir ön değerlendirme yapmıştık seninle. İspanya, İspanya tabii ki favori. Aslında benim buraya gelirken favorim Kolombiya'ydı. Yani Kolombiya dediğim gibi hem Brezilya'nın hem Arjantin'in önünde yer alışı, Quintero'nun, Cordoba'nın çok çok etkili performansları ki grup maçlarında şimdiye kadar Quintero yine aynı performansı devam ettirdi ama Cordoba biraz akıllarda soru işareti
İlk maçta biraz durgundular. E,
ki o durgunluğuna rağmen yine de golü bulmasını başardı yani. Cordoba yine skora katkısı oldu ilk maçta. Benim bu turnuvadaki favorim e, <laughs> şu anki favorim değil. Yani Fransa'ydı ama dün İspanya Fransa maçını izledikten sonra yanıldığımı hissettim.
hı hı. İzledikten sonra İs- evet. İspanya Fransa'yı sürklase etti hakikaten.
Zorunlu olarak bir favori seçiyorum. İspanya diyorum.
Hı.
Bu turnuvadaki favorim İspanya.
Ki Gana maçındaki görüntüsü Fransa maçında oldukça zorlanacağı kanaatini getirmişti ama hiç de öyle olmadı.
Tabii İspanya'nın şunu da biliyoruz yani e, artık bunu insanlara İspanya zorla ezberlet, ezberlettirdi yani. E, istediği zaman tempoyu düşüren, istediği zaman tempoyu yükselten, ondan sonra yani herhangi bir e, aksiyonda bulunmasa bile her an golü bulabilecek bir takım izlenimi veren Orta sahada çok fazla topa hakim olan, daha doğrusu tamamen karşı takımın bezdirici bir oyun sistemine sahip İspanya'daki Oliver'ın da bu arada e, bu turnuvada ne kadar yükseldiğini de söylemekte yarar var.
Pasla rakibi yoran. Kesinlikle öyle.
Çünkü zaten buraya gelmeden önce e, takip altında olacak bir isimdi Oliver ama bu turnuvada da oynadığı futbolu, yani İspanya'dan bahsediyorsak eğer es geçmemek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, e, milli takımımızın da İspanya ile eşleşme ihtimali var. E, o da
Evet, hemen onu da izleyicilerimize söyleyelim. Milli takımımız bugün Avustralya ile e, daha doğrusu grubun son maçında Avustralya ile karşılaşacak.
hı hı.
E, Avustralya maçından alacağımız skora göre üçüncü ya da ikinci olma ihtimalimiz, aynı zamanda dördüncü olup turnuvaya veda etme ihtimalimiz de var.
Evet.
Tabii e, Kolombiya El Salvador maçından bir sürpriz çıkacağını düşünmüyoruz ama orada El Salvador'un olası bir galibiyeti halinde bizim Avustralya'yı yenersek bizim liderlik şansımız da var aynı zamanda.
Öyle olmasını istemiyoruz tabii ki. O küçük bir ihtimal tabii Kolombiya takımının El Salvador'a puan kaybetmesi.
Grupta ikinci olursak e, Fransa'ya Fransa ile eşleşme şansımız bulunuyor ve Gaziantep'e gidiyoruz. E, eğer üçüncülük durumunda da Türk Telekom Arena'ya İstanbul'a geleceğiz.
Fakat rakibimiz İspanya olacak öyle olursa.
Fakat e, rakibimiz İspanya olacak.
Onu takımımızı burada izlemek için isteyebiliriz ama <laughs> akıbetimiz için istemesek daha iyi. Peki e, Konfederasyon Kupası'nda konuşup programın ilk bölümünü sonlandıralım istersen.
Ben de öyle düşünüyorum. Öyle yapalım.
E,
E, Konfederasyon Kupası'nda saat e, bizim tabii ki saatimizde yedide, yerel saatte birde başlayacak Uruguay-İtalya üçüncülük mücadelesi var.
hı hı. Dün gece de İspanya-İtalya müthiş bir mücadeleye sahne oldu.
Gerçekten uzatmalara gitti. iki bin sekizdeki gibi oldu aynen. O zaman da müthiş bir mücadele olmuştu ve penaltı atışları sonucunda e, kazanan takım ortaya çıkmıştı.
İtalya elenmişti.
İtalya yine makus talihine yenilmişti.
Yine elendi.
Yine elendi ki şunu söylemek lazım. İspanya'nın yükselen futbolunda iki bin sekizden sonra artılar olduğunu görüyoruz. Yani iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda şampiyon olduktan sonra bir trend yakaladı İspanya. O zamana kadar hep mağdur takım görünümündeydi. Yani hep iyi futbol oynayan ama bunun karşısında hep kaybeden bir takım vardı. İspanya iki bin sekizde penaltılarda bu şanssızlığını kırdıktan sonra ondan sonra zaten gerisi geldi iki bin on ve iki bin on iki ile beraber. Yani ben İspanya'nın biraz o İtalya maçlarını da iki bin sekizdekini özellikle unutmadığını düşünüyorum. Bir eşik oldu İtalya onlar için. Bu yüzden İspanya-İtalya kapışmaları da çok enteresan e, maçlara sahne oluyor.
Hı. Yazgı diyorsun yani. <laughs> İtalya üzerinde bir oyun mu var? <laughs>
Şans diyelim yani, biraz şanssızlığını kırdıkları takım oldu.
Peki. Peki ee, ne düşünüyorsun?
Maça gelirsek Uruguay-İtalya maçı ile ilgili.
Evet.
Şimdi Uruguay'ın tabii çok önemli go- gol ayakları olduğunu söylememize gerek yok yani. Gerek Cavani olsun, Forlan olsun, Suarez olsun, yani çok çok etkili bir hücum hatları var.
Suarez olsun.
E, defanslarını da ben aslında beğeniyorum. Godin bu sene Atletico Madrid'de mükemmel bir performans sergiledi. Gerek izleyicilerimiz e, Benfica'dan tanıyacaklar, Maxi Pereira'ya sağ kanadında oynayan Uruguay'ın çok çok etkili bir oyuncu.
Ben bu maçın aslında biraz da e, yan etkenlerle değerlendirmesi tarafındayım. Yani Brezilya'da yerel saate gündüz birde oynanacak bu karşılaşma ki Brezilya ikliminin zaten e, tropikal bir iklim, ne kadar sıcak olduğunu da biliyoruz. E, yirmi ikide oynanan maçlar da onların yerel saatine göre on altıda başlıyor ki o maçlarda bile çok çok sıkıntı çektiklerini oyuncuların gördük. E, turnuvada ilk defa bu maç yedide oynanacak. Ben bu maçla ilgili az gol bekliyorum aslında. Yani şöyle düşünebiliriz tabii ki. Üçüncülük mücadeleleri genelde hep böyle düşünülür. Yani hani biraz daha rahat oyun çünkü kazanılacak ya da kaybedilecek çok fazla bir şey yoktur.
Hı hı.
Üçüncülükte çok yani çok da önemli değildir takımlara göre. Tabii ki hani
Özellikle de Konfederasyon Kupası tarzı kupalarda.
şeydir yani e, tabii ki üçüncülük, dördüncülük bir sıra üstü bir altı önemlidir ama takımlar bunu sadece kağıt üzerinde önemli olduklarını düşünürler.
Hı hı.
Sahaya bu pek yansımaz. O yüzden ben bu maçın biraz daha e, zayıf bir futbol diyeyim anlayış altında geçeceğini ve sıcağın da etkisiyle beraber çok fazla gol olmayacağını düşünüyorum. E, taraf bahsine yönelmek isterse isterse izleyicilerimiz de e, Uruguay'ı öneriyorum. Çünkü İtalya'nın İspanya maçından sonra çok da turnuva ile ilgili bir beklentisi kaldığını düşünmüyorum.
Hem öyle e, hem de yorgunluk var tabii İtalya'da. yüz yirmi dakika ve üzerine bir mağlubiyet e, kazanmış olsalar tabii o yorgunluk atılırdı bir şekilde. Yani moralle. Fakat şimdi gerçekten İtalya'nın ben de bu maça konsantre olabileceğini düşünmüyorum. Ama Uruguay için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. E, Uruguay her zaman oynamayı seven bir takım. Aç bir takım. O yüzden ben de Uruguay'ı bir adım önde görüyorum. iki, iki nokta üç orandan Uruguay değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Evet, bu konuda ortak bir Uruguay be- galibiyeti beklentimiz var.
Evet.
Ee, izleyicilerimize Uruguay galibiyetini biz de buradan önermiş olalım ve gelelim e, günün en büyük maçına. Yani bir anlamda e, önümüzdeki sene Brezilya'da düzenlenecek olan Dünya Kupası'nın finalinin de provası niteliğinde Brezilya-İspanya.
Şimdi tabii ki zor maç. Öncelikle e, Brezilya'nın bir adım önde olduğunu ev sahibi avantajıyla tabii ki söylememiz gerekir. Yani maç tarafsız bir sahada olsaydı hakikaten hiçbir tahmin üretilemezdi taraf anlamında. Yani ben bu maç şöyle biter diyen de çok bir şeye dayanarak söyleyebileceğini sanmıyorum. Fakat burada ev sahibi avantajıyla Brezilya bir adım önde. Ee, sen de sanırım katılacaksın. Az gol bekliyoruz biraz bu maçta. Ee, hem final olması hasebiyle.
Evet, e, tahminlerimiz e, hem üçüncülük maçında hem de final maçında az gol üzerine oldu ama e, yarı finaldeki mücadelelere bakarsak hem Brezilya, Uruguay hem İspanya, İtalya takımlarının biraz tempo düşürdüğünü göreceğiz. Biraz da ben e, şundan olduğunu düşünüyorum. Yani bu takımlar seneye ihtimalen hemen hemen hepsi Dünya Kupası'nda yer alacak takım, takımlar ve birbirleriyle eşleşme ihtimalleri çok yüksek olan takımlar. Yani biraz daha birbirlerini birbirlerinden sakladıklarını düşünüyorum.
Tartma. Aha.
Ee, tabii Brezilya'nın bu turnuvada e, müthiş bir gol ortalaması da var. Skor bulabiliyorlar. Duran toplardan özellikle çok kolay skor bulduklarını gördük. Neymar çok özel bir performans sergiledi bu maçlarda. Kupaya ağırlığını koydu diyebiliriz. Hatta e, Cruyff'un bir açıklaması vardı. Messi'yi e, satmalı Barcelona diye. Neymar'ın transferinden sonra.
Yani Cruyff'a bunları söylettirebildiyse çok çok özel oynadığını da düşünebiliriz yani burada.
Evet. Tabii burada Brezilya ve İspanya'nın yarı finallerde biraz vites küçülttüğünü de söylemek gerekir. Bu da bizi yanıltıyor da olabilir şu an. Yani e, Brezilya'nın Uruguay maçındaki performansı İtalya maçıyla kıyaslandığında çok çok aşağıdaydı. E, İspanya'nın da İtalya karşısındaki performansı daha önceki Nijerya maçına kıyasladığımızda, Tahiti maçını zaten saymıyorum bile. E, çok aşağıdaydı. O da be- belki biraz az gole bizi itiyor ama final maçları tabii genelde tedbirlidir. E, biraz daha takımlar birbirini tartarlar. O yüzden ilk yarı sıfır da değerlendirilebilir sanırım.
Tabii ki kesinlikle katılıyorum. Yani özellikle hem alt beklentimizden sonra ilk yarı sıfırda tercihler arasında olmalı diye ama şunu da eklemek lazım.
Evet.
Futbol ne kadar hem teknik, taktik, taktik ve zeka oyunu da olsa bir yerde şans faktörü futbolun çok çok içinde olan bir faktör. Yani e, biz evet alt dedik, ondan sonra ilk yarı sıfır dedik ama yani otuz metreden vurulan bir top <laughs> direğe çarpıp kalecinin sırtına çarpıp da ağlarla buluşabiliyor.
Her şey olabilir.
Futbolda bunları da gördük. O yüzden biz tabii ki şans faktörünü katmadan işin içine e, bu tahminlerimizi yapmış olalım ve e, istersen yerel liglerimize geçelim.
Bunlar var. Evet. Evet. E, onu programın ikinci bölümünde konuşalım.
Yani e, programın ikinci bölümünde e, yerel liglerin konuşulmasına devam edelim.
Peki.